Aynı saldırıda yaralanan bir asker ortaya attı. Efendim işte kısa bir ara verdik. Hem hava durumunu hem de gündemdeki gelişmeleri sizlere bir kere daha hatırlattık. Devam ediyoruz şimdi ayrıntılarla.
Ve sıradaki haberimiz tarım işçilerine gelen müjde. Tarım işçilerinin sağlığı için yeni bir adım atılıyor. Tarım Çalışma Bakanlıkları ve üniversiteler bu sektörde çalışan işçilere iş kazalarına yönelik eğitim verecek. Ayrıca çalışırken başlarına bir şey gelirse tedavi masraflarını da hükümet ödeyecek. Bir başka çalışmaysa çobanların yüzünü güldürecek. Çünkü artık onlar için de diplomalı eğitim planlanıyor.
Traktör kazaları, tehlikeli kimyasallarda temas sırasında oluşabilecek zehirlenmeler, hayvancılıkla uğraşanların karşı karşıya olduğu virüs, bakteri gibi hastalıklar ve dahası.
Çalışma hayatı hızlı sanayileşme ve teknolojik gelişmelerle birlikte sürekli değişiyor, kendini yeniliyor.
Türkiye'de en riskli sektörlerden biri tarım sektörü. Üstelik Türkiye'de her 4 çalışandan biri de tarım sektöründe. Ama çalıştıkları ortam nedeniyle pek de güvende sayılmazlar.
Bu değişimle birlikte çalışma hayatındaki riskler de artıyor.
İşte bunun için Tarım Çalışma Bakanlıkları ve bazı üniversiteler işbirliği yapacak. İmzalar atıldı. Tarım sektöründe çalışanların mesleklerinden dolayı başlarına bir şey gelirse tedavi masraflarını devlet karşılayacak.
Yapılan araştırmalara göre iş kazalarının %98'i
Ama önce eğitim verilecek. Hangi iş yapılırken hangi önlemler alınmalı, tarım işçilerine bu anlatılacak.
medenilebilmektedir.
Eğitimin parasını da devlet verecek.
Ülkemizde en riskli sektörlerden biri de her
Sadece bu değil, çobanlara da müjde var. Onların da diplomalı olmaları için çalışma başlatıldı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı YÖK'le görüşüyor. Eğer anlaşılırsa üniversitelerin bünyesinde sürü yönetimi gibi formasyon eğitimler verilecek. Çobanlar için diploma dışında sosyal güvenlik şemsiyesi altına alınmaları için de çalışma başlatılacak.
Geçen yıl sevgili seyirciler gıda güvenliğini tartışıyorken en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi. Bal, daha doğrusu sahte bal meselesi. Konuyla ilgili düzenlemeler yapıldı ama sahte bal üretimi galiba hız kesmeden devam ediyor. Çünkü